Türkiye bu belayı def edecek güçte, ümit var olmalıyız. Ama tedbiri de elden bırakmadan elbette. Temiz olmak ilk çözümümüzdü. Sık sık hatırlattık bu ekrandan. Virüsle ve salgınla mücadelede gücün ellerimizde olduğunu hep söyledik. Bu çağrımız baki. Yani temiz olmaya, ellerimizi sık sık yıkamaya ve dezenfekte etmeye devam edeceğiz. Ama sadece Türkiye'de değil, dünyada da korkunç bir hızla yayılan bu virüsten korunmak için kendimizi kalabalıklardan da izole etmemiz lazım. Az önce bir polis memurunun sorumsuzca davranmaya devam edenlere yönelik çağrısını duydunuz. Artık işi çok daha ciddiye almak hepimiz için bir vatandaşlık görevi haline gelmiş durumda. Zorunda kalmadıkça evden çıkmayın uyarılarına rağmen kalabalıklara karışmakta ısrar edenlere bir uyarı da Başkan Erdoğan'dan geldi bugün. Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı çağrıda Türkiye'ye müsterih olun mesajını verdi. Devletin bütün birimleriyle görevinin başında olduğunu vurguladı. Stoklarda her tür ürünün bulunduğunun altını da özellikle çizdi. Ve en önemlisi kurallara uyun dedi.
Yaşadığımız bu zorlu sürecin bir an evvel son bulmasını, tüm insanlığın sağlık ve huzura kavuşmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Müsterih olun dedi, evde kal çağrısını yineledi.
Devletimiz bütün kurum ve kuruluşlarıyla görevinin başındadır. Aziz milletim müsterih olsun. Sizlerden ricamız hükümet yetkililerimizin yönlendirmelerini dikkatle takip etmeniz, etmeyenleri uyarmanızdır. Özellikle altmış beş yaş üstü ve kronik hastalıklara sahip olanların kesinlikle sokağa çıkmamalarıdır. Eğer bu tür sokağa çıkanlar varsa, tekrar ediyorum, onları uyarmalısınız.
Başkan Erdoğan, evde kal uyarılarına rağmen hala sokağa çıkanları uyarmak için sosyal medya üzerinden bir mesaj yayınladı. Kurallara titizlikle uyulmasını istedi.
Bunları rastgele söylemiyoruz. Bunları şu anda bu işin en çok sorumlusu ve dikkatle bu işi takip edenleri olarak doktorlarımızdan ve bilim kurulu üyelerimizden almış olduğumuz tavsiyelerle söylüyoruz. Ve bilim kurulu üyelerimiz şu anda bunları adım adım takip etmektedirler.
Salgın üzerinden yürütülen olumsuz senaryolara karşı da uyardı. Gerekli tüm tedbirlerin alındığını söyledi.
Olumsuzluk kampanyası Meydana getirmek isteyenlere inanmayınız. Bir defa devlet olarak biz bunların hepsinin tedbirlerini aldık. Alışverişlerinizde kesinlikle hiçbir ürün yok satmamaktadır. Bütün ürünler elimizde mevcuttur.
Başkan, sağlık çalışanlarını da bir kez daha tebrik etti.
Sağlık Bakanlığımız tüm personeliyle, doktorlarıyla, hemşireleriyle, sağlık memurlarıyla artık zaman mefhumu kullanmadan çalışmaktadır. Bundan dolayı şahsım, ailem, milletim adına bütün sağlık personelimizi hakikaten alkışlarımızla tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Tamam.